Merhaba, benim adım Şenol Koç. Hakkari'de görev yapıyorum. Fen bilimleri öğretmeniyim. Hakkari Hacı Salih Şen Ortaokulu olarak biz de Teknofest'e hazırlandık ve geliştirdiğimiz projeyi birazdan Şilan, Emine ve Aziz geldi. Projedeki görevleriyle beraber projenin detaylarını sizlere sunacak Sayın Jürim.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Şilan Turan. Hakkari'de yaşıyorum, 6. sınıfım. Büyüyünce beyin cerrahı olacağım. Takımımda görevim proje tasarımcısıyım. Projemin çıkış noktası büyük emekler ve beklentileri açılan milletlerin bahçelerin kirletmemesine önüne geçmek. Millet bahçelerini daha çok ilgi olduğu hale getirmek. Yenilenebilir enerji, çevre temizliği yapmak ve yaygınlaştırmak. İyi günler.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Emine Sevim. Hakkari'de yaşıyorum, 6A sınıfına gidiyorum. Hacı Salih Şen Ortaokulu'nda okuyorum. İyi bir avukat olmak istiyorum. Takımımdaki görevim reklam, pazarlama ve yaygınlaştırma. Projenin özellikleri. Projenin özellikleri güneş ile çalışan bir robot. Üzerinde panellerin bulunduğu toplam 3 robottan oluşan, arka robotlarda iki tane motora bağlı. Önde ise sarhoş tekerlek. Toplam 4 kenarında sensörler bulunan, arkasında da üstünde resim çizimleri. Şu arkasında aktörler var. Buranın üzerinde bizim de resimlerimiz olacak. Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Ben Aziz Hakkari'nin 5. sınıfına gidiyorum. Hacı Salih Şen Okulu'nda okuyorum. Ben de avukat olmak istiyorum. Takımımdaki görevim ürün geliştirme ve Ar-Ge projeleri alanında benzersizdi. Normalde park ve bahçelerimizi temizlemek için oldukça ağır belediye araçları kullanılır ve maliyet değere bu yönüyle ürünümüz yerli ve